Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir modelle birlikteyiz yine. Evet, hepinize sağlıklı mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir model yapalım bugün yine. Modelimiz ve ipimiz oldukça güzel. Kolay bir model, örülüşü çok rahat olan bir modelimiz var. Evet, denemek isteyen arkadaşlarımız videomuzu sonuna kadar takip ederlerse muhakkak öğreneceklerdir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın, videolarımı beğenmeyi unutmayın ve hazırsanız hemen başlayalım isterseniz. İpimi hazırladım, ilmeklerimi attım ve hazırız. Başlayalım. Kenardan ilk ilmeğimi boş aldım. Yanından hemen 3 tane ters öreceğim. 3 tane tersimi ördüm. Bir tane düz örüyorum. 3 tane ters, bir tane düz. 3 tane ters ilmek, bir tane düz. 3 ters, bir düz diyerekten modelimizin ilk kurulum sırasını yapıyoruz arkadaşlar. Kalan ilmeklerimizi de ters yapıyoruz. Çünkü onlar kenar ilmeklerimiz. 3 ters bir düz olarak ilk sıramızı çıktık arkadaşlar. Modelimizin hemen arka yüzüne geldik. Kenardaki ilk ilmeğimi boş aldım. Şimdi ters ördüğümüz ilmekler modelimizin arka yüzünden düz olacak arkadaşlar doğal olarak. Düzlerimi ördüm. Arada bir tane tersim var. Hemen ipimi önüme aldım. Tersimi ördüm. Düzlerimi örüyorum. Arada bir tane tersimiz var, örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz örerek çıkacağız arkadaşlar bu sıramızı. Bu şekilde.
Son ilmeklerimi de yaptım. Arka yüzünden bu şekilde görünmesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen ön yüzüne geldik modelimizin. İlk ilmeğimizi boş aldık. Diğer ilmeklerimizi ters ördük. Düz olan bir tane ilmeğimiz var demiştim. Şişimi soktum, doladım ve çıkarttım. Şişimin üzerine bir tane daha doladım. Aynı yerden bir tane daha dolayıp çıkarttım. Ve bir tane ilmeğimizi 3 tane ilmek olarak çoğalttık. Aradaki 3 tane ilmeğimi örüyorum, ters olan ilmeklerimi. Düz olan ilmeğimize geldiğimiz zaman şişimizi karşı tarafa sokuyoruz. Dolayıp çıkartıyoruz. Doladım. Bir tane daha 3 ilmek yaptım. Aradaki terslerimi hemen öreceğim. Düz ilmeğimizin içinden şişimizi soktuk ve çıkarttık. Bir tane daha doladık. 3 tane ilmek yaptık. Bakın, bir ilmeğimiz 3 ilmek oldu şu anda. Terslerimi ördüm. Düz ilmeğime geldiğim zaman bir ilmek çıkarttım, doladım ikinci ilmeğim ve içinden bir ilmek daha çıkarttım. 3 ilmeğim oldu. Evet. Bir kez daha göstereyim isterseniz. Şişimizi sokuyoruz. Dolayıp çıkartıyoruz. Şişin üzerine bir ilmek daha atıyoruz. Aynı yerden bir defa daha çıkartıyoruz. Daha sonrasında ters ilmeklerimizi örüp sıramızı tamamlıyoruz. Modelimizin ilk kurulum hali bu şekilde. Hemen arka yüzüne geldim. Kenardan ilk ilmeğimi boş aldım. Yanındaki düz ilmeklerimi örüyorum. Biraz önce 3 tane ilmek yapmıştık. İlk ilmeğimizi boş aldım. Hemen ortadaki ilmeği ters ördüm. Ve üçüncü ilmeği de boş aldım arkadaşlar. Bakın, örmeden iki kenarındakileri geçirdim. Ortadakini ters ördüm. Düz ilmeklerimi örüyorum. Yine 3 tane üçlü ilmeğime geldim. İpimi kendi önüme aldım. Kenardaki ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ortadakini ördüm. Diğer ilmeğimi de örmeden aldım. Düz olan ilmeklerimi örüyorum şimdi. Modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimi boş aldım. Ortadaki ilmeğimi ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi de boş aldım. Sağ taraftaki şişimi örmeden geçirdim arkadaşlar.
Evet, ilk ilmeğimi boş aldım. Ortadaki ilmeğimi ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi de boş olarak aldım. Örmeden hemen diğer şişime aktardım. Tekrar aynısını yapıyoruz. İlk ilmeğimizi boş aldık. Ortadaki ilmeğimizi ters ördük. Üçüncü ilmeğimizi de örmeden yine boş geçirdik. 3 tane düz ilmeğim var. Hemen ördüm. İlk ilmeğimi boş aldım. Ortadakini ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi de yine aynı şekilde boş geçirdim. Kalan ilmeklerimizi de ne gerektiriyorsa onu örüyoruz. Modelimizin ön yüzüne geldik. Kenardaki ilk ilmeğimi aldım. Terslerimi ördüm. Burada 3 tane ilmeğimiz olduğunu söylemiştim. Yaparken de zaten kendiniz de gördünüz. 2 tane ilmeğim var. Bir ters bir düz. Hemen kenardaki ilk ilmeklerim. İkisini yer değiştiriyorum. Ve ikisini bir alıyorum. Ortadaki ilmeğimi de düz ördüm. Kenardaki ilmeklerimi yer değiştirmeden ikisini bir aldım. Ortada bir tane tersim var, ördüm. Evet. 3 tane ilmeğimiz var. Kenardaki ilk ilmeğim tersle düz yer değiştirdim. Düz öne gelecek şekilde ikisini bir ördüm. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Kalan ilmeğimi, düz ilmeğimi bir ters bir düz yan tarafından ikisini birleştirerek ördüm. Ortadaki ters ilmeğimi ördüm. Bakın modelimiz için 5 tane ilmek gerekli bu sırada. Kenardaki bir tersle bir düz olan ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini düz olarak örüyorum. Ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kalan ilmeğimi bir ters bir düz, ikisini yer değiştirmeden düz olacak şekilde ördüm. Hemen yanındaki tersimi ördüm. Yine 5 tane ilmeğim var. Düz ve ters ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini bir örüyorum. Ortadaki ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimi bir arada ördüm tekrardan. Sadece göstereceğim, anlatmıyorum. Evet. Bu şekilde tamamladık ilk sıramızı. Gerçekten ilk sırada da ilk modelde de kendini gösterdi modelimiz. Hemen arka yüzüne geçelim. Devam edelim arkadaşlar.
Modelimizin arka yüzünden tekrardan farklı işlemimiz var. Şimdi tersleri ve düzleri görüyoruz arkadaşlar. Bakın. Biraz önce ters yaptığımız ilmeklerimizi şimdi düz olarak öreceğiz. 3 tane düz örüyoruz. Arada bir tane düzümüz var. İpimizi önümüze alıp onu ters öreceğiz. 3 tane düz ilmeğimiz, ters ilmeğimiz var. Onları düze çevireceğiz. Arada bir tane düzümüz var. Hemen ters örüyoruz onu. Bu sırada tersleri düz, düzleri ters yapacağız arkadaşlar. Her zaman yaptığımızın tam tersini. Ters ilmekleri düz örüyoruz. Düz ilmekleri ters örüyoruz bu sırada. İpimi önüme aldım. Terslerimi düz ördüm. Kalan iki tane düzüm var. Terse çevirdim. Evet. İkinci modelimizin kurulumuna geçmiş oluyoruz bu sayede. Şimdi düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters öreceğiz arkadaşlar tekrardan. Evet. Modelimizin ilk kurulum hali bu şekilde. İkinci modelimizi kurduk. Devam ediyoruz. Hemen ters olan ilmeğimizi gördük arkadaşlar burada. Ters olan ilmeğimizin içinden şişimizi soktuk. Bir ilmek çıkarttık. Bir tane de doladık. İkinci ilmeğimiz. Bir tane daha çıkarttık. Üçüncü ilmeğimiz. Ters olan ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Pardon, düz olan ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Şişimizin içine soktuk. İlmeğimizi çıkarttık. Üçüncü ilmeğimizi de çıkarttık. Tekrardan 3 ilmek sahibi oluyoruz.
Evet. Modelimizin ön yüzüne geldik. Bir tane tersimiz var, ördük. İkinci tersimizi de ördük. Ve 3 tane ilmek yaptığımız yerdeyiz şu anda. İlk ilmeğimi örmeden boş aldım. Ortadaki ilmeğimi ters ördüm. Kenardaki ilmeğimi yine örmeden aldım. İlk ilmeğimi boş aldım. Ortadaki ilmeğimi ters ördüm. Kenardaki ilmeğimi yine boş aldım. Aradaki düzlerimi örüyorum. 3 tane ilmeğimiz var demiştik. Kenardakini örmeden aldım. Ortadakini ters ördüm. Yine en kenardakini örmeden karşı şişime geçirdim. Evet, yine 3 tane yaptığımız ilmeğimiz var. İlkini örmeden alıyoruz. Ortadakini ters örüyoruz. Kenardakini yine örmeden alıyoruz. Devam ediyoruz. Evet, 3 tane ilmeğimizi gördük. Kenardakini boş aldık. Ortadakini ters ördük. Kenardakini yine boş aldık. Kenarda 2 tane ters ilmeğim var. Ördüm ve bitirdim. Evet. İlk ilmeğimi boş aldım. Yanındakini hemen düz ördüm. 3 tane ters ilmeğimizi gördük. Hemen örüyoruz. Ta ki bir tane kalıncaya kadar. Bir tane ters ilmeğim kaldı. Üçlü ilmeğimin yanında. Hemen o ikisini, en kenardaki ikisini yer değiştiriyorum ve düz örüyorum. Arada bir tane daha düzümüz var. Onu da örüyorum. Kenarda kalan bir ters bir düz ilmeğimi de yer değiştirmeden ikisini birden düz ördüm. Bir tane tersimiz var arada. Onu ördüm ve bir ters bir düz ilmeğim var yine aynı şekilde. Hemen yer değiştirdim. İkisini bir arada aldım. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Kenardaki ilmeğim, iki ilmeğimi birleştirip değiştirmeden tekrardan düz ördüm. Aradaki tersimi ördüm.
Bakın üçlü ilmeğimiz var. İkisini yer değiştirdim. Ördüm. Aradaki düzümü ördüm. İki ilmeğimi yer değiştirmeden tekrar düz olacak şekilde ördüm. Ters ilmeğim. Bu aralarda üçer tane ters ilmeğimiz var arkadaşlar. Düz ilmeklerimiz her biri bir tarafa ayrıldığı için ortada bir tane tersimiz kalıyor. Bunu sakın unutmayın. Hemen yer değiştirdik ve ördük. Aradaki düzümüzü ördük. İkisini yer değiştirmeden ördüm. Tersimi ördüm. Evet. Geride kalan ilmeklerimi de örüyorum. İkinci modelimizin kurulumunu da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakın modelimiz mükemmel görünüyor. Gerçekten hiç zorluğu yok. Hepinize tavsiye ederim. Bence çok güzel bir model. Yapılışı da bir o kadar kolay. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Arkadan görünümü bu şekilde. Evet. Ben çok beğendim yaparken. Sizler de beğenirsiniz umarım. Büyük modelimi tekrar göstermek istiyorum. İnce ip de farklı duruyor, kalın ip de farklı duruyor arkadaşlar. Ama yumuşacık oldu. Tavsiye ederim eğer yapmak isterseniz arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz muhakkak öğreneceksinizdir. Hiçbir zorluğu yok modelimizin. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.